Şimdi hep birlikte haykırıyoruz.
Gazze'ye selam, direnişe devam. Gazze'ye selam, direnişe devam.
Daha güçlü. Gazze'ye selam, direnişe devam.
Gazze'ye selam, direnişe devam.
Katil İsrail, Filistin'den defol.
Siyonist İsrail hesap verecek. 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 Mescid-i Aksa onurumuzdur. Katil İsrail, işbirlikçi A B D. Gazze'ye selam, direnişe devam.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber! Çocuklar ölürken sessiz olunmaz. Çocuklar ölürken sessiz olunmaz. Katil İsrail Filistin'den defol. Katil İsrail Filistin'den defol. Katil İsrail Filistin'den defol. Katil İsrail Filistin'den defol. Susma, haykır, soykırıma hayır.
Filistin yirmi birinci yüzyılda tüm dünyanın gözleri önünde insanlık tarihinin en vahşi soykırımlarından biriyle karşı karşıya. Filistin toprakları günlerdir fosfor bombalarıyla hunharca bombalanıyor. Gazze sokakları kan gölüne çevriliyor. İşgalci, katil terör örgütü İsrail, kundaktaki bebek, çocuk, kadın, yaşlı demeden katlediyor. Filistin'deki sistematik işgale devam ediyor.
dokuz binden fazla masumun vahşice şehit edildiği, binlerce şehit Filistin'in ise hala enkaz altında olduğu Gazze'de insanlık can çekişiyor. Gazze'de anne ve babalar öldüklerinde kimin çocuğu olduğu anlaşılsın diye evlatlarının kollarına isimlerini yazıyor. Gazze'de bugün yaşananlar yalnızca günümüzün değil, insanlık tarihinin en utanç verici kara bir lekesidir. Gazze'de ölenler sadece bebekler, çocuklar, masumlar, mazlumlar değil, İnsanlığın ta kendisidir. Müslümanların ve insanlığın kutsal mabedi, ilk kıblemiz, miracımız Mescid-i Aksa bu ahlaksız zulme şahitlik ediyor. Kudüs, terörist İsrail'in kirli ayakları altında eziliyor. üç yüz altmış kilometre kareye sıkıştırılan Gazze abluka altında ve göçe zorlanıyor. İsrail Gazze'de savaş suçu işlemeye devam ediyor. bin dokuz yüz kırklı yıllardan bugüne hep kandan beslenen Siyonist İsrail'in on altı yıldır uluslararası hukuku hiçe sayarak ablukaya aldığı, dünyanın en büyük açık hava hapishanesine çevirdiği Gazze'de kundaktaki bebeler, çocuklar, kadınlar ve yaşlılar başta olmak üzere milyonlarca insanın temel gıda, su, ilaç, tıbbi gereçler, akaryakıt ve enerji kaynaklarına erişemiyor. Bu soykırıma sessiz kalan, seyirci kalan, ses çıkarmayan herkes de bu vahşete ortak oluyor. Son yirmi yedi gündür süren saldırılarla kapatılan sınır kapıları, kesilen su ve enerji hatları ile aç bırakılarak ölüme mahkum edilen Gazze'li kardeşlerimiz var. Birleşmiş Milletler'in akut insani acil durumlar için günde en az on beş litre su gerekli olduğunu açıklamasına rağmen bugün Gazze'de temiz suya erişim neredeyse imkansız. Halkın ekmek ihtiyacını karşılayan fırınlar katillerce bombalanıyor. Un ve yakıt gibi temel ihtiyaçların yetersizliği nedeniyle bomba isabet etmeyen fırınlar bile bugün ekmek yapamıyor. Gazze'de faaliyette olan tek buğday değirmeni de elektrik kesintileri nedeniyle kullanılamaz durumda. yedi Ekim'de İsrail'in havadan, karadan ve denizden saldırı başlatarak iki milyondan fazla insanı kuşatma altına aldığı Gazze'de bugün tam bir soykırım yaşanıyor. Terör örgütü İsrail sadece kurşunla, bombayla değil, masum insanları açlık ve yoklukla da öldürüyor. Vahşice katliam yapıyor. Her türlü insani yardımı engelliyor.
Gazze'yi tamamen insansız hale getirmeyi ve ele geçirmeyi hedefleyen İsrail, hastaneleri, okulları, fırınları, ibadethaneleri ve sivil yerleşim yerlerini, kampları yerle bir ediyor, bombalıyor. Bölgede akın, akan kanın durması, Filistin'den yükselen çığlığın, feryadın susması için ateşkes çağrısı yapılmıyor, kamuoyu yanlış bilgilendiriliyor. Birleşmiş Milletler mesele Gazze olunca vahşete kör, sağır ve dilsiz kalıyor. İnsanlık dışı bu katliamı cılız açıklamalarla geçiştiriyor. Bizler buradan Tarım ve Ormancılık Hizmet Kolu'nun yetkili sendikası TOÇ BİR-SEN olarak görevi herkes için gıda güvenliğini ve insanların gıdaya düzenli olarak erişmelerini sağlamayı amaçlamak olan Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü F A O'nun yetkililerine sesleniyoruz. Gazze'deki çocuklar, kadınlar, yaşlılar, masumlar abluka altında açlık ve susuzluktan inim inim inlerken, temel yaşam ihtiyaçlarına ulaşamazken, su kuyuları, fırınları katillerce bombalanırken, çocuklar açlıkla ve susuzlukla ölüme terk edilirken, tüm bunlar sizlerin gözü önünde olurken neden kör ve dilsiz oluyorsunuz? Gıda güvenliği insan güvenliği için değil midir? Bu sizin göreviniz değil mi? Milyonlarca insanın, sivillerin katledilmesi, yerleşim yerlerinin yerle bir edilerek yurtlarından edilmesi, savaş suçu olduğu gibi bunca mazlumun açlık ve susuzlukla ölüme mahkum edilmesi de bir insanlık suçudur. Çünkü Filistin'e destek olmak din, ırk, soy, sop değil, insanlık meselesidir. Filistin'de kan ve gözyaşı durmadıkça İsrail ve İsrail'in destekçileri kirli ellerini masumların üzerinden çekmedikçe bölgede barış asla mümkün olmayacaktır. Tarım Orman Çalışanları Birliği Sendikası olarak bu zulme dur demek için bugün buradayız. Bizler buradan, Ankara'dan, Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü önünden Birleşmiş Milletler'e ve Gıda Tarım Örgütü'ne sesleniyoruz. Gazze'ye acil olarak bir insani yardım koridoru açılması, çocuklar, kadınlar, yaşlılar başta olmak üzere tüm, tüm sivil halkın can güvenliğinin sağlanması için, İsrail'in acımasız saldırılarını bir an önce sonlandırması için güçlü bir tavır ortaya koyun. Unutmayalım ki tarih insanlığın, insanlık onurunun ve insan haklarının ayaklar altına alındığı, çiğnendiği bu günleri de, bu vahşete de, sağır ve dilsiz kalanları da kara bir leke olarak yazacaktır. Filistin'deki soykırıma Açıktan karşı çıkan bir şirketimizin sesini duymadık maalesef. Ama çocukları öldür, yanındayız diyen küresel şirketleri hepimiz görüyoruz, müşahede ediyoruz. Buradan Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü'nün önünden bir çağrı da milletimize, kurumlarımıza ve özellikle gıda ürünleri ithalatı ve ihracatı yapan firmalarımıza yapıyor. Katil İsrail'i ve onu besleyen küresel sermayeyi boykota davet ediyoruz. Filistinlilerin ellerinden zorla alınan, çalınan topraklarda üretilen malları ithal etmeyin. Marketlerdeki rafları dolduran ürünleri ne kadar indirim yaparlarsa yapsınlar asla almayın. Çiftçimizin, üreticimizin mahsullerini kandan beslenen katillere göndermeyin. Elleri Filistinli kardeşlerimizin kanına bulanmış olan katillerin mallarını lütfen kullanmayın. Katil İsrail'e açıkça destek veren firmalara artık güçlü ve devamlı bir boykot uygulayalım. Filistin halkının özgürlüğü için bu boykotun yapılması ve devam ettirilmesi hepimizin vicdani ve insani bir görevidir. İşgalci ve katil İsrail'in bizlere sattıkları her üründen kazandıkları her bir kuruş Gazze'li mazlumların başlarına kurşun olarak, bomba olarak yağıyor. Unutmayalım ki ekonominin en önemli güç olduğunu günümüzde İsrail'in soykırımına ve yayılmacı politikalarına en büyük darbe ambargo ve boykot olacaktır. Biz inanıyoruz ki insanlık adaleti tutup kaldıracak, zalimden hesap soracak. Onun için bir kez daha haykırıyoruz. İsrail soykırımcı bir terör örgütüdür. Kan ve irinden beslenen bu örgüt elbette yerle yeksan olacak. Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail'i destekleyen emperyal güçler! Yaşasın adalet, yaşasın insanlık, yaşasın özgür Filistin!
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Açıklamamız burada tamamlanmıştır. Bütün katılımcı arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Şimdi bir duayla inşallah programımızı tamamlayacağız.
İlahi ya Rabbi, yedi Ekim tarihinden itibaren Gazze'de yaşlı, çocuk, kadın demeden İsrail tarafından insanlar öldürülüyor. Bu vahşeti gerçekleştirenleri Kahhar ismi şerifinle kahru perişan eyle ya Rabbi.
Ya Rabbel Alemin, dünya müstekbirleri bu zulme seyirci kalıyor, ayrıca destek veriyor. Bu zulme destek verenleri de kahru perişan eyle ya Rabbi. Diyoruz ki utanın. Ey İsrail, ey Amerika ve dünya müstekbirleri utanın. Cenab-ı Hak dualarımızı kabulle karin eylesin inşallah. Cümle geçmişlerimize de rahmet olsun. Şühedaya Cenab-ı Hak rahmet eylesin. Gazilere de acil şifalar ihsan eylesin. Dualarımızın kabulü için, Allah rızası için El Fatiha.
Basın açıklamamıza ilgi gösteren bütün basın mensubu kardeşlerimize TOÇ BİR-SEN ailesi olarak teşekkür ediyoruz. Yine basın açıklamamıza katılan bütün kardeşlerimize yürekten hepinize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.